Evet, gerinimin normal ve kesme bileşenlerini de gördük. Şimdi gerinim tansörüne bakalım isterseniz. Burada bir örneğini daha önce yazdım. Burada anlatacaklarım mekanikten ziyade tansörel cebir kapsamına girdiği için anlatacak, anlatacağım her şey gerilim tansörü ile birebir paralellik sergiliyor. Ee, örneğin buradaki tansörde de görüldüğü üzere tansörün diagonali boyunca normal gerinimler yer alıyor. Alt simgeleri aynı, dikkat ederseniz. Diğer bileşenler ise kesme gerinimlerini ifade ediyor. Tıpkı gerilim tansörü olduğu gibi gerinim tansörü de rank iki bir tansör. O yüzden iki tane alt simge ile gösteriyoruz tansör notasyonu kullanmak istediğimiz zaman. Buradaki bileşenlerin açık ifadelerine ulaşmak için kullandığımız bir eşitlik var. İşimizi önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Aslında bir önceki videoda bu bileşenleri nasıl elde ediyoruz ee, göstermiştik. O şekilde anlayarak tabii kullanmamız çok daha tercih edilir bir durum. Fakat bu eşitlikten de bahsetmek istiyorum çünkü oldukça pratik bir kullanımı var. Şu şekilde bu tansör içinde yer alan herhangi bir bileşenin açık ifadesini elde etmek istiyorsanız bu eşitliği yazarak epsilon I J eşittir bir bölü iki del U I, yani birinci buradaki alt simge birinci indis bölü del X J yani ikincisi artı del U J ikinci alt simge bölü del X I eşitliğini yazarak her bileşenin açık ifadesini elde edebiliyoruz. Birkaç örnek verelim. Nasıl? Hatta birkaç örnek değil, bütün bileşenleri yazalım. Bu eşitliği kullanarak bu bileşenlerin açık ifadelerine nasıl ulaşıyoruz ona bakalım. Sonra bu açık ifadeler üzerinden buradaki gerinim tansörünü yeniden şekillendireceğiz. İlk olarak x yönündeki normal gerinim ile başlayalım. Yani E, epsilon x x bileşeni ile. Buradaki eşitliğe göre bir bölü iki yazacağız. Sonra birinci indis x olarak verilmiş. X yönündeki yer değişimi del u ile veriliyor. Dolayısıyla sadece u yazacağız. Buradaki indislerin kullanımı bu şekilde. Örneğin burası birazdan nasıl olsa bahsedeceğim fakat epsilon z, z'ye bakıyor olsaydık i z'ye denk geleceği için z yönündeki konum değişimine bakacaktık. Yani buradaki terim del w olmuş olacaktı.
Yani del U altına X diye alt simge yazmıyoruz. Buradaki gösterim bunu ifade ediyor. Hangi yöndeki konum değişimine ve hangi doğrultudaki eksene bakacağımızı belirtiyor bize. I burada X olarak verilmiş birinci alt simge. O yüzden X yönündeki konum değişimi del U yazıyoruz. Bölü ikinci alt simge yine X. Dolayısıyla del X yazacağız. Artı ikincilerde de tabii x x geleceği için yine x yönündeki konum değişimi del U olacak. Ve del x i de x yönünü gösterdiği için sadece del x yazacağız. Bu iki ifadenin toplamı iki çarpı del U bölü del x yapıyor. Onu da bir bölü iki ile çarptığımızda ikiler sadeleşiyor ve sonuç olarak bir önceki videoda bulduğumuz del U bölü del x ifadesini elde ediyoruz. Benzer şekilde epsilon y, y bileşenini de yazabiliriz. bir bölü iki. Şimdi birinci alt simge yani i burada y. Dolayısıyla y yönündeki konum değişimini belirtmemiz lazım. Onu da hatırlarsanız V ile gösteriyorduk. Bölü ikinci alt simge yani j yine y. Dolayısıyla y yönüne bakacakmışız. Del y artı bunların her ikisi de y olduğu için buradaki ifade de bunun aynısı olacak. Yine del v bölü del y yazacağız. Bunları toplayıp bir de bir bölü ikiye böldüğümüz zaman yine önceki videoda bulduğumuz del v bölü del y ifadesini elde edeceğiz. Son olarak bir de z doğrultusundaki normal gerinime bakalım. Bu bileşene bakalım. bir bölü iki del U I buradaki alt simge Z'ye denk geliyor. Dolayısıyla Z yönündeki konum değişimine bakıyoruz. O da W'ydu hatırlarsanız. Del W bölü yine Z yönüne bakacağız. Çünkü ikinci alt simge de Z olarak verilmiş. Del Z. Buradaki alt simgeler aynı olduğu için sadece yer değiştirdiği, yani yukarıdan aşağıya doğru yer değişiyor. Fakat her ikisinde de yine Z yönünü dikkate alacağımız için bu ikinci ifade de del W bölü del Z olacak. Bunları toplayıp bir bölü ikiye bölünce del V bölü del Z ifadesini elde edeceğiz. Bir önceki videoda olduğu gibi. Şimdi bir de kesme bileşenlerine bakalım. Epsilon x y ile göstermiştik bileşenlerden bir tanesini. Buradaki eşitliği kullanıyorum yine. bir bölü iki. Birinci bileşen del U olacak.
Çünkü alt simge I, o da X dikkat ederseniz. O yüzden X yönündeki konum değişimine bakıyoruz. İkinci alt simge bize Y'yi veriyor. Dolayısıyla Y ekseni dikkate alacağız. Artı ikinci alt simge yani J, Y olarak verilmiş. O yüzden Y yönündeki konum değişimini dikkate alacağız. Del V, o da del V'ye eşit. Bölü del X, I, I X olarak verildiği için X doğrultusuna bakacağız. Hatırlarsanız bu parantez içindeki ifadeyi bir önceki videoda gamma X Y olarak göstermiştik. O da gamma Y X'e eşitti. Dolayısıyla bu tansör içindeki bileşeni burada başındaki bir bölü iki terimini sadeleştirecek bir şey olmadığı için bir bölü iki gamma X Y olarak bulmuş oluyoruz. Tabi o da bir bölü iki gamma Y X'e eşit. Yani kesme gerilimleri, kesme gerinimleri bir bölü ikili e, yarım halleriyle buradaki tansör içine girecekler. Benzer şekilde bir de epsilon x z'ye bakalım. bir bölü iki. Artık buradaki düşünceyi anladık herhalde. X yönündeki konum değişimi bölü z ekseni del z artı z yönündeki konum değişimi del v bölü del x, yani birinci alt simge. Bu da önceki videoda hatırlarsanız gamma x z olarak verilmişti. O yüzden buradaki ifadeyi de bir bölü iki gamma x z olarak hesaplamış oluyoruz. Tabi o da bir bölü iki gamma z x'e eşit. Son olarak bir de epsilon y z'ye bakalım. bir bölü iki birinci indis y, dolayısıyla del v yazacağız. İkinci indis z, dolayısıyla buraya del z gelecek. Ardından ikinci indis z olduğuna göre burası del v olacak. Alt tarafta del y olacak. Çünkü birinci indis denk geliyor oraya. Burası gamma y z'ye eşit. Dolayısıyla buradaki kesme bileşeni de bir bölü iki gamma y z olarak hesaplanmış oluyor. Şimdi buradaki ifadeleri kullanarak e, gerinim tansörünü tekrar yazacak olursak, yani buradaki epsilon x y yerine burada ulaştığımız kesme gerinimi değerlerini yazacak olursak şöyle bir şekil aldığını görüyoruz gerinim tansörünün.
Birinci bileşen yine normal bir bileşen epsilon x x olacak. Ondan sonra epsilon x y yerine bir bölü iki gamma x y yazmak durumundayız. Ardından bir bölü iki gamma x z gelecek. İkinci satıra geçiyoruz. bir bölü iki gamma y x, çünkü bu iki ifade birbirine eşit olmak durumunda. Daha önce birkaç kere belirttiğimiz gibi hem gerinim hem de gerinim tansörlerinde. Sonra bir diğer normal gerinim var. Epsilon y y. Ardından bir bölü iki gamma y z terimi gelecek. Son olarak üçüncü satırdaki terimler de aynı şekilde yazılıyor. bir bölü üç değil bir bölü iki gamma e, z x, bir bölü iki gamma z y ve son olarak da epsilon z z yazarak gerinim tansörünün ifadesini elde etmiş oluyoruz. Tabii bütün bunları neden yapıyoruz? Onu hiçbir zaman aklımızın aklımızdan çıkartmamamız lazım. Bütün gerinimin kesme ve normal bileşenlerini bir tansör içinde topladıktan sonra eksen dönüşümlerini çok pratik bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Bundan gerilim tansöründen bahsederken e, bu pratiklikler üzerinde durmuştuk hatırlarsanız. E, ilerleyen videoda bunu gerinim tansörü için nasıl yapıyoruz bundan da bahsedeceğiz. Burada yazmış olduğumuz matris formundaki tansörü eğer tansör gösterimiyle yazmak istersek, daha doğrusu hayır, bunu buraya yazmayayım. Bundan ilerli bir sonraki videoda bahsedeyim. Çok fazla karıştırmak istemiyorum. Ee, tekrar kaldığım yere döneyim. Bu videoyu burada kısaca keselim. Buradaki tansörü yazmaktaki amacımız eksen dönüşümlerini pratik bir şekilde gerçekleştirmek. Yani bir eksen sistemi üzerinde tanımlanmış bir gerinim durumunu başka bir yönelime sahip eksenler üzerinde yeniden tanımlamak istiyorsak bütün bileşenleri teker teker yeniden hesaplamak yerine tansör analizi sonu, sonrasında bu bileşenlere kolaylıkla ulaşabiliyoruz. O yüzden zaten bu tansör cebirinden faydalanıyoruz. Örneğin bir eksen dönüşümü olduktan sonra şöyle farklı bir renkle göstereyim. Eğer yeni eksenlerdeki bileşenler epsilon K L şeklinde tanımlanıyorsa ve ilk baştaki bileşenler epsilon I J şeklinde tanımlanıyorsa tıpkı gerilim tansöründe olduğu gibi araya iki tane yön kosinüsü koyuyoruz. A, K ve I arasındaki İkinci yön kosinüsü ise L ve J arasındaki, yani iki eksen sistemi arasındaki açıların yön kosinüslerini veriyor. Rank iki bir tansör var karşımızda. O yüzden iki tane yön kosinüsüne ihtiyaç duyuyoruz. Daha önce bunların üzerinde durmuştuk. Eğer o videoları izlemediyseniz gerilim tansörü için yapmış olduğumuz video serisini izlemenizi tavsiye ederim. Öbür türlü bu anlattıklarımız pek bir şey ifade etmiyor olabilir sizlere. Şimdi bu videoyu burada sonlandıralım isterseniz. Yine gerilim tansöründe yaptığımız gibi gerinim tansörünün e, sabit katsayılarına bakalım. Sabit katsayılar aracılığı ile asal gerinim değerlerine nasıl ulaşıyoruz? Onların bir üstünden geçelim.